Ebu Tufeyl Amir bin Vasile anlatıyor. Nafi bin Abdülharis, Ömer İbnül Hattab'la Mekke ile Medine arasındaki Usfan'da karşılaştı. Hazreti Ömer onu Mekke'de görevlendirmişti. Hazreti Ömer, vadidekilerin başında yerine kimi vekil bıraktın diye sordu. Nafi, onların başında yerime İbnül Ebza'yı bıraktım dedi. İbnül Ebza ne diye sorunca, Arap olmayan mevaliden bir insanımız diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, onların başında yerine mevaliden birini mi bıraktın deyince de Nafi şunları söyledi. Allah'ın kitabını iyi okuyan birisidir. İslam miras hukukunun inceliklerini bilir, kadıdır. Sözün burasında Hazreti Ömer dedi ki, Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Allah bu kitapla bazı toplumları yüceltir, bazılarını da alçaltır.